Ah, bu güzel rüya bitmesin Kemal, hiç bitmesin.
Rüya değil bu yavrum. Gerçeğin ta kendisi.
Aklıma hep kötü şeyler geliyor, öyle korkuyorum ki.
O güzel kafanı kötü şeylerle yorma. Ha. <laughs> Bu ne sürpriz Atfı abi? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Sana memnun olmayacağın haberlerim var.
Hele şöyle buyur otur. Sen kötü haberlerle gelmezsin.
Sen öyle zannet, alın bakın gazeteye.
Helmut geldi.
Geldi ya. Kızı al ve buralardan hemen toz ol. Yoksa başımı büyük dertlere sokarsın.
İşte bunu yapamam abi. Benim hiçbir şeyden kaçmayacağımı bilirsin.
Kafamı kızdırma be oğlum. Sana ne olursa olsun umurumda değil ama bu kıza acıyorum. Şu anda gözü dönmüş bir sürü herif seni ve kızı arıyor.
Allah Allah, ne yapacaklarmış bizi?
Çöp kebabı. Ne laf anlamaz adamsın be. Kızın nişanlısı 1 milyon mark vaat etmiş. Kızı kim getirirse parayı ona veririm demiş. Anladın mı şimdi kas kafalı? Eğer buralardan toz olmazsan ortalığı kan götürecek.
Beni kolay kolay harcayamazlar.
Bak kızım. Bu adam bir şeye hayır derse dönmez. Onu razı et ve buralardan götür, yoksa onu keklik gibi avlarlar.
Bu iş bizim için çocuk oyuncağı. Size şu an nişanlınızla birlikte gelirdik. Lakin önce parayı hazırlamanızı söylemek için uğradık.
Para yanımızda. Çantayı açansın.
Komiser doğru söylüyor Kemal. Gidelim buradan, ne olur gidelim. Hiç değilse Helmut gidene kadar uzaklaşalım buradan, bizi kimse bulamasın. Beni biraz seviyorsan dinle sözümü Kemal. Ne olur gidelim buradan. Beni senden ayırırlarsa ölürüm, dayanamam ben.
Bir yere gitmeyeceğiz Renata. Suçlu olan, suçu olan kaçar. Bizim suçumuz kaçacak kadar büyük değil. Düşmanımızsa bizi kaçıracak kadar haklı değil.
Kemal, duyuyor musun beni? Ben Jilet Kazım. İki kişi geldik. Silahlıyız. Kan dökmek istemiyorum. Yanındaki karıyı gönder. Bize karşı duramazsın Kemal. Sana dokunmak istemiyoruz. Bizim işimiz adamın nişanlısıyla. Kızı götüreceğiz.
Sakın ben gelene kadar ayrılma buradan.
Gitme Kemal.
Ne diyorsam onu yap.
3'e kadar sayacağım. Açmazsan kapıyı kıracağım. Kemal, sesimi duyuyor musun? Bu senin için son fırsattır. Sonra senin için iyi olmaz. Kızı alıp götüreceğiz. Son defa söylüyorum Kemal. Kapıyı aç.
Kemal abiniz burada oğlum. Dönün de suratlarınızı görelim. İnin aşağı. İnin lan! Zigidi somun pehlivanları. Ne zaman bitlendiniz lan? Ben burada yokken bakıyorum sıpalar eşek olmuş. Çifte atmayı öğrenmiş. Hadi soyunun bakalım. Soyunun. Soyunun lan, çabuk olun.
Biz ettik, sen etme Kemal. El aleme rezil etme bizi, bağışla.
Soyunun dedim. Oo. <laughs> Yakışıklılar, yürüyün bakalım. Yürüyün lan, yürüyün. Hadi, marş marş, marş.
Hızlı koşun lan! Daha hızlı!
Ay, ay, ah.
Duruş efendi ne oldu, bir şeyin var mı?
Vallahi bir şey anlamadım be. Birden başıma bir şey indi, bayılmışım.
Sana vuranların başına daha büyük felaket geldi, merak etme sen.
Oh.
Oh, korktum, çok korktum Kemal. Hayatımda bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum.
Korkacak bir şey yok yavrum. Üstelik sana kaç defa söyledim, ben yanındayken korkma diye ha?
Oh, seni herkesten, her şeyden çok seviyorum, her şeyden çok.
<laughs>